Diğer YouTube kanalı konumuzda revizyon vajinoplasti. Yani başka bir doktorda vajinoplasti ameliyatı oldunuz, daralttırma ameliyatı oldunuz ama beğenmediniz ve tekrar ameliyat olmak istiyorsunuz. Olalım mı? Yani bu sorunun cevabı bu. Şimdi revizyon vajinoplastiler zor vaka grupları olarak geçerler. Yani başka bir yerden ameliyata gelip ameliyat olup da bana geldiğiniz zaman inanın aslında oran aşağı yukarı iyi olmuş oluyor. Ama siz orayı öyle hissediyorsunuz. Yani sonuçta e, dört parmak bir vajinadan, yani vajinoplasti ameliyatları için konuşayım, iki parmağa düşüyoruz. Yani iki parmak da iyi bir ölçüt. Hem peki nasıl devam ettireceksiniz? Yani vajinoplasti oldum, eski haline döner mi sorusunun cevabında vajinoplasti olduktan sonra korumaya devam etmeniz lazım. Yani sık ilişki, bir videomda var, vajini genişletir demiştim. Pelvik taban egzersiz programlarınız esas olmalı. Yani bu programı aktif olarak yapmalısınız ki ameliyatın etkinliğini arttırabilin. Ha yok, bana geldiniz gerçekten bu. O zaman yapacak bir şey yok. Ben ameliyat ediyorum revizyon vajinoplastide. Sadece e, buradaki önemli olarak olan tarafım biraz vajen yan duvarlarından gitmeyi seviyorum revizyon vajinoplastide. E, gene dinlenmeleriniz falan aynı normal nasıl vajinoplasti olduysanız o şekilde dinleniyorsunuz. Yani bir hafta falan istirahat etmenizi öneriyorum. Ağır ilişki yok, kırk gün beraberlik yok. Bunlar diğer dikkat etmeniz gereken konular revizyon vajinoplastide. Evet, e, çok da sıkılmadan videoyu bitiriyorum. Öpüyorum.